Bence bizden korkmalılar. O akıllılar zaten kaçtı oğlum. Kaçtılar mı? Evet. Oha, biz hiç akıllı değiliz ha. Hiç şey yapamıyoruz. O kadar da mal değiller kanka. Tamam. Ama sen malsın. Şu an mı zamanı? Zamanı şu an mı cidden? Zombi salgını var ve sen hala değişik değişik şeylerin peşindesin. Neyin peşinde olacağım? Arabayı alsana, mal mısın? He, tamam. Unuttum onu. Aha, aldım. Araba diğer tarafa dönük müydü? Dönük değil miydi? Sorgulama, biz bir Melon Playground'dayız. Daha ne bekleyebilirdin ki? Öne sen geç. Tamam, silahları ilk önce bırakmalıyız ama. Niye sıktım ben? Şuraya bağlayayım benim silahı. Seninkini de var. Kanka gitmesene. Vermezsen gideceğim. Gitmeyeceğim. Gideceğim. Tamam, artık saçmalamayı bırakalım da şunu asalım gidelim. Yani bıktım. Ben de bıktım. Gel hadi. Ben öne bindim. Sen bir süremiyorsun diye. Tamam. Ay. Kafam kopmuş olabilir. Melon Playground işte. Kafam. Neyse gidelim artık. O kadar geveze olmaya. Gidek mi? Zombilere çarpa çarpa mı? Başka nasıl gidecektik oğlum? Dizide değiliz ha. Onun ben de farkındayım. O ne oğlum? Zombi. Ah, ah, ah. Sür sür arabayı. Hayır süremezsiniz, ben zombiyim. Ah, oh, ben düştüm lan arabadan. Dur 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 dur. Tamam. Kaçmam lazım. Silahı ver.
Ah. Ah. Ah, pislik pislik pislik. Ah. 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 Bence inmeliyiz. Bence de. Gidek ya. Arabada da bir şey olmuyor onlara ya. Bence de. Lan. Bir dakika. Hayır. Sık. Ah. Sıkamadım ama ah. Vurdum ah. Al. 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 Bitmediler. Ah. Gel buraya. Ah. Hatırladın mı bunu? Hatırlamaz olur muyum? Al lan. Bu da bir ölmedi gitti. Ah. Mallık nedir? Hadi gidelim. Önümüze ne çıkarsa ezip geçeriz. Demek buradaydınız. Sizi her yerde arıyorduk ama bulamıyorduk. Sonunda bulduk. Eğer bir saldırı girişiminde bulunursanız Çok geçmeden bayılacaksınız. Onu da öldürmeyi başarırsanız diğer askerler üstünüze yağacaktır. Bu yüzden silahlarınızı bırakmak en iyi seçimdir. Silahlarını bırakmasam bile bize saldırmamak. Şimdi sonunun geldi. O patlama da neydi? Askerler korumaya geç. Kim patlattı orayı? Hayır. Ya. Hepsi saldırıyor, dikkatli olun. Al. Beni onunla öldürebileceğini mi sandın? Beni ısıramazsınız. Sizi. Ah. Olun. Öl. Sen öl. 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 Ve de öl. Bunlar ne oğlum, her yere koşun. Komutanım. Komutanın öldü. Aa, komutanın öldü. Ah. Komutanımın sözünü hatırladım. İntikam için. Saldırın. Tamam, saldırıyoruz.
İntikam. Oh. Oh, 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 oh. Hepimiz ölürüz. Sakın sıkma şu an. Al. <laughs> Ben biliyorum bu işi. Hayır. Hayır, geliyor. Doldur, hemen doldur. Dolmuyor. Hayır. Bırak lan onu. Beni bırak. Bırak beni. Ay, aptal. Daha dolmamış ki. Bir de bana aptal diyor. Kendine bak da önce sen. Sen arkadaşıma ne dedin? Birazdan sen de benden olacaksın. Saldıracağım. Yeter lan. Giriyorum araya. Al. Ölmedim ki. Beni onunla öldürebilir misin? Tabii ki de evet. Iska. Sıska. Aa. Git lan. Saldırmamız lazım. Al. Kanka ben de geliyorum. Ya. Elinizde silah melah yok. Hiçbir işe yaramıyorsunuz zaten. Yeter, ben ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ah. Çok direndi. Çünkü büyüktü. Doğru. Neyse gidelim hadi. Gidiyorum ben.
Hoca. Bu nasıl bir gidiş oğlum? Kanka dikkatli ol. Hala bir sürü kişi var. Ne? Biz tek başımıza mı öldüreceğiz hepsini? Hayır. Eşek değiller ya, askerler der. Ya silah milah yok. Ben ne yapacak? Bak geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Tamam paniklemesene. Al. Nereden geliyor oğlum o ses? Kusura bakmayın o ses için. Marangozdan geliyormuş. Al. Bak. Isırma lan. Isıracağım lan. Sana ne? Al lan. Öldün mü lan? Öldün mü lan? Ah. Öldün mü? Ha, öldün mü? Ah. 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 Şimdi ısıracağım. Ah. İttir şunu. Ah. Of. Sizi yemeye devam edeceğim. Ah. Askerler boş duruyor onlara. Onların silahı yok. Onların silahı yok. Korkaklar. Bize saldırmıyorlar. Adamlar uçmayı öğrendi. Oh. Bence buradan hemen kaçmalıyız. Bence de. İyi şeyler olmuyor orada. Ne olur ne olmaz. Aa! Yaşıyor muydun lan sen? Yaşıyor muydun? Kolum koptu. Sorun var. Bunu diyeceğini tahmin ediyordum. Diğer elinde tutsana silahı. Tam mısın sen? Tamam.
Hadi gitmeye devam edelim. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzde de zombiler işte bastı. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz bug'a girdim oğlum. Neyse, beğenmediyseniz ne dememi bekliyorsun? Küfür mü edeyim? Neyse, bay bay.